Bugün 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü. Öncelikle bugün burada sizlerle birlikte olduğumuz için mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. Çünkü sizlerle bir araya gelmek, sizlerin görüşlerini dinlemek, şehir hakkında bilgi edinmek, yerel yönetim olarak eksikliklerimizi görmek, talepleri, şikayetleri dinlemek, sizlerin sıkıntılarını dinlemek bizim için çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Tabii Türkiye'de birçok alanda olduğu gibi basın özgürlüğü anlamında da çok sıkıntılıyız. Sınıfta kaldık hatta. 25 yıllık geçmişe baktığımızda 25 yıllık süreçte basının her gün kan kaybettiği, bağımsızlıktan uzaklaştığı, düşündüğünü yazamama, özgürce kalemini kullanamama, çıkarılan yasalarla birlikte her geçen gün basının törpülenmesi, demokrasinin kılıcı gibi her zaman bir uyarı, ihtar alması ve erklerin gücünü kullanmasının sonuçlarının maalesef bizim için hayatımızdaki durumlarını görüyoruz. Tabii sevgili başkanım basınla ilgili sıkıntılarını anlattı. Genel anlamda bu sıkıntılar iktidarın ve muhalefet olarak burada Gülizar Başkanımız da burada. Biraz bu özlük hakları ve basın sansürüyle ilgili sıkıntılar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çözülecek konular olduğunu düşünüyorum. Bizler de yerel yönetici olarak her zaman bu konuda bir sosyal demokrat belediyecilik anlayışımız gereği sonuna kadar basının özgür olduğunu, kalemlerinizin özgür olduğunu, özgür düşüncenizin ifade edilebileceği bir tavırdan yana olduğumu ifade etmek istiyorum. Bu anlamdaki görüşlerimi de yeri geldi, birebir de yeri geldi bu platformda sürekli konuştuk. Tabii basın çok önemli. Basın doğru bilgiyi yayma, toplumsal olaylardaki algıyı oluşturma, yanlış giden bir şeyleri önleme ya da farkındalığı yaratma anlamında çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Yerel yönetimler olarak hele hele şehirlerdeki yerel yöneticiler ve basının işbirliğinin ve bu alandaki dirsek temasının daha yakın olduğunu görüyoruz. 2019 yılından itibaren de bu işbirliğini sürdürmeye çalıştık. Zaman zaman sıkıntılarımız oldu. Zaman zaman çözdük. Tabii bu sıkıntıların birçoğu aslında Türkiye'deki yaşanan genel sıkıntıların bizlere yansımasıydı. Tabii sizlerden de aynı şekilde aynı anlayışı bekliyoruz. Son zamanda birçok arkadaşın basın anlamında çıkıp haber yapması. Hep ben söylüyorum, haber yapılabilir ama haber yapılmadan önce benim bazen ulaşamayabilirsiniz, böyle toplantı oluyor ama ilgili bir başkan yardımcımızın ya da müdürümüze bu işin aslında bir de bizim dilimizden yazmanızı bizim en büyük ricalarımızdan ve isteklerimizden biridir.
Teşekkür ediyorum. Bazı arkadaşlarımız bu konuda samimi davranışlarını gösteriyorlar. Tabii ki de problemler olabilir, yanlış anlaşılmalar olabilir ama uygun bir diyalog ve iletişimle bunu çözeceğimizi düşünüyorum. Denizli bütün herkes birbirini tanıyor. Basınla ilgili olarak bir merkezdeki bir belediye başkanı olarak aslında hepimizi biliyoruz, tanıyoruz. Bu anlamda bu sürecin diyalogla götürülmesinin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bizlerin de görüşü alındıktan sonra zaten buna halk ve toplum gereken kararı verecektir. Bununla birlikte tabii çıkan yasalar her geçen gün sayının artması, tabii ki de sayı artacak. Basın anlamında tabii ki de yeni arkadaşlarımız gelecek ama bu anlamdaki sevgili başkanım niteliğin çok önemli olduğunu belirtmek istiyorum.
Evet, kesinlikle.
Basının gerçekten bu işi, evet bu işten ekmek parası kazanıyorsunuz, alın teri döküyorsunuz ama sizin diğer mesleklerden bir de farklı sorumluluğunuz var topluma karşı. Bu anlamdaki bu denetimin olması gerektiğini düşünüyorum. Bazı arkadaşlarımızla sıkıntılarımız oluyor zaman zaman. Yeni yasalar çıkıyor. İşte BİK'ten bahsettik biraz önce. Evet, BİK'in çıkmasını bekledik ama baktığımızda BİK yeni yasa çıktıktan sonra yaptırımlarının ve şartlarının çok ağır olduğunu gördük. Birçok arkadaşımız bu alanda zorlanıyor. Bazıları da farkındayız. BİK'in içinde direnmeye devam ediyor. Çünkü Türkiye'de hayat şartları çok zorlaştı. Bir enflasyon sarmalının içindeyiz. Bugün asgari ücret 17 bin lira, işverene maliyeti, sigortası, vergisi 23-24 bin liraya buluyor. Bu anlamda sizlerin de mesleğinizi yaparken hem topluma olan sorumluluğunuz, hem bu işten para kazanmanız ve farklı dinamiklerle ne kadar sıkıntı yaşadığınızı empati yaptığımızda hissedebiliyoruz. Bunları çözmeye çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Bu konudaki iyi niyetimizin ve tavrımızın çok olumlu olduğunu belirtmek istiyorum. Çünkü 2019 ve daha öncesi meclis üyeliğimden bu yana da birçok payda da basınla buluştuk. Eğer siz bir konuda tavrınız netse, doğruysa, bunu savunduysanız bunu kamuoyunu basınla birlikte oluşturduk. Bu anlamda da bu tür yasaların çıkması evet iyi ama şartların ağırlaşması ve maddelerin ağırlaşması konusunda da sizin çekincelerinize aynen katılıyorum. Sansür konusu zaten herkese sansür, kadına sansür, gence sansür, basına sansür. Biraz önce işte Sayın Vekilimle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde dahi artık vekillerle ilgili konuşma sürelerinde sıkıntı olacağını söyledi. Bu anlamda muhalefetin çok önemli olduğunu düşünüyorum sevgili arkadaşlar.
Hangi görüşte olursa olalım ki basının bu anlamdaki özgür düşüncesini bildiğim için rahatça konuşmak istiyorum. Türkiye'de muhalefetin rolünün önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü biz her gün artık kayıplar yaşıyoruz. Her gün demokrasiden kayıplar yaşıyoruz. Her gün Atatürk'ün bize verdiği kazanımlardan artık kayıplar yaşamaya başladık. Türkiye'de bazı mekanizmaların her şeyde olduğu gibi, iş yerimizde olduğu gibi nasıl çocuklarımızı da zaman zaman denetliyoruz, birbirini denetlemesi gerekiyor. Bu anlamda önümüzde bir yerel seçim var. Aslında konuyu oraya getireceğim. Bu yerel seçimde de tabii ki muhalefet olarak bizlerin şartları, mücadelemiz sonuna kadar devam edecek ve bu mücadelede gerçekten çok güzel destekler alıyoruz. Yaşanan sıkıntılar, yolsuzluklar, liyakatsızlıklar, vaat edilenler, petroller bulundu, doğalgazlar bulundu. Aslında şartlar onlar için de hiç kolay değil şu anda. Ama o iktidar gücü, mevcut iktidar gücünü kötüye kullandıkları için bizler bu anlamda kendimizi anlatmakta, basında yer bulmakta, sizler için demiyorum, ülke geneli için konuşuyorum. Asla Denizli ile lütfen bağdaştırmayın. Bazen sıkıntılarımız oluyor. Bu anlamda yerel seçimlerde de muhalefet adaylarına destek vermenizin çok kıymetli ve önemli olduğunu düşünüyorum. Artık bu tek sesin, tek olgunun Türkiye'den kalkması gerekiyor ve herkesin birbirini denetlemesi gerekiyor. Biraz önce sevgili başkanıma da söyledim. Sadece denetleme anlamında değil sevgili arkadaşlar, farklılık anlamında da, rekabet anlamında da bu işin ilimizin, ilçemize farklı dinamikler kazandıracağını düşünüyorum. Ben çok teşekkür ediyorum desteklerinizden dolayı, samimiyetinizden dolayı. Sonuna kadar sizlerin yanında olduğumu ifade etmek istiyorum. Sizlere de aydınlık günler diliyorum. Kaleminizin özgür, fikirlerinizin özgür olduğu, düşüncelerinizi özgürce yazabileceğiniz günler diliyorum. Sevgili başkanıma da teşekkür ediyorum.